Evet, yeni pazar yerimiz kurulmuş.
Ay, kafasında kedi.
Merhaba satıcı bey, nasılsınız, iyi misiniz?
Evet.
Arabalarınızı sermişsiniz.
Hadi
Neler var burada şimdi satılık olan? Bana anlatın bakayım.
Bunlar hepsi bozuk.
Hepsi bunlar bozuklar mı?
Alamayın.
Almayalım mı bozukları?
Evet.
Tamam, ben de size yardım edeyim mi?
Baba sen de sat.
Hı. Ben de satayım. Geleyim yanına o zaman.
Da.
Geleyim.
Geliyor.
Oo, burada ne çok oyuncak var, ne çok arabalar var.
La.
Bunları satalım biz.
Tamam.
Evet, bakalım neler var burada. Kırmızı kırmızı arabalar burada. Sarı arabalar var.
Sen arabalar.
Ondan sonra uçak arabalar var. Değil mi? Trenler var, yarış arabalar var. Tamam. Balonlar var. Burada bir şeyler var. Bunlar ne?
Bunlar da
Burada uçak var. Uçak araba.
uçak lazım.
Ha, bunu unutmuşsun.
Lazım.
Bozuk mu yoksa o?
Bu da bozuk değil.
Rezil mi? Bak burada şirinler var. Şirinleri de satalım. Ondan sonra Angry Birds'ler var. Üst üste çıkmış. Onları satalım. Burada satacak ihtiyaç yok. Bak. Bebek. Bebek çıngırağı var. Onu satalım. O ne? Onun adı ne?
Bunun adı şöyle bu.
Hah. Hı. Tamam, onu da satalım o zaman. Hadi gel. Onu da koy. Evet. Hadi müşteri çağıralım artık.
Bu
Hadi müşteri çağıralım.
şöyle.
Hadi müşteri. Öyle olmaz. Sattığımız ürünün söyleyerek çağırmamız lazım. Müşteri müşteri diye söylenmez. Kırmızı arabalarımız var.
Kırmızı arabamız var.
Evet, sarı arabalarımız var.
Ne arabamız var?
Trenlerimiz var.
Trenimiz var.
Evet, kırmızı yarış arabalarımız var. Gel vatandaş, bedava, para yok.
Para yok, para bedava var.
Hulklarımız var, balonlarımız var. Sarı balonlar, turuncu balonlar, bebeklere balon.
Bebek balonu.
Bebek balonlar. Uçaklarımız var. Hadi müşteri yok mu? Çağırsana müşteri sen.
Müşteri.
Müşteri neredesin müşteri?
Müşteri.
Git müşteri bul da gel hadi.
Şimdi bitirmişti.
He.
Sonra gelecekmiş.
Sonra gelecekmiş mi? Ders mi yapıyor müşteri?
Evet.
Bekleyeceğiz mi o zaman müşteriyi?
Bekleyeceğiz.
Tamam, o zaman biz bağıralım mı?
Bağıralım.
Kırmızı arabalarımız var, balonlarımız var. Gel bedava, para yok, gel bedava.
Bedava, bedava.
Para yok, para yok.
Paralar.
Bozuk arabalarımız var.
Anne.
Armutlarımız var. Satılık satılık armutlarımız var. Ama sen armut yiyorsun.
Ne baba?
Yiyeyim mi?
Evet.
Satmayacağız mı biz armutu?
Hayır.
Kamyonlarımız var. Yarış arabalarımız var. Uçaklarımız var. Balonlarımız var. Bozuk arabalarımız var.
Bunu da yarışalımız var baba.
Afiyet olsun. Afiyet olsun. Müşterimiz yok. Böyle bekliyoruz, yolunu gözlüyoruz. Müşteri gelmedi. Ne yapacağız böyle? He?
Bekleyelim olmuş şöyle. Oyuncak
O kuş ceketin altına saklanmış, satılmaktan kaçmış o. Onu da satalım, koy oraya. Evet, onu da satacağız. Seni kuş seni. O kuş aklında kaçmaya mı çalıştın sen? Seni de satacağız. Seni de bedavaya vereceğiz. Merak etme sen. Kırmızı arabalar var. Sarı arabalarımız var.
Baba.
Balonlarımız var. Heh.
Evet.
Evet, para yok, para yok. Gel müşteri, gel müşteri, gel, gel, gel. Kimse satın almıyor bizim eşyalarımızı ya.
Of.
Ne olacak böyle?
Baba.
Hı, hı.
Baba, senin odanda oynayalım.
Benim odada mı oynayalım?
Evet.
Neden?
O da çok. Onun orada.
Aa, burası daha güzel, daha büyük burası.
Baba bunu istiyorum, bunu.
Hadi sen müşteri ol, ben sana satayım.
Hayır baba.
O zaman ben müşteri olayım, sen bana sat.
Tamam.
Tamam. Hadi.
Salon ödevine bana.
Tamam.
Evet. Şimdi geliyorum. Kapıyı tıklıyorum. Tık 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 tık.
Değil.
Aa, gelelim. Merhaba. Selamun aleyküm. Ne deniyor? Ne diyoruz? Aleyküm selam, değil mi?
Evet.
Heh. Kolay gelsin satıcı amca. Sen ne satıyorsun bakayım? Burada ne güzel arabalar var burada.
Oyuncak.
Oyuncaklar satıyorsun.
Evet.
Oo, tamam.
Hani oyuncakları?
Nelerin var senin bakayım? Kamyonların var, uçakların var, değil mi? Oo.
Okulum var.
Yarış arabaların var. Çok güzel. Trenlerin var. Ha. Kaç para bunlar?
Nasıl ya olan mı?
He? Sen de müşteri mi olacaksın?
Evet. Bu satsın.
Bize kim satacak o zaman bunları?
He?
Bize bunları kim satacak o zaman?
Anne.
Annen mi satacak?
Evet.
Annen çok işi var.
Baba sen
Evet, ben kırmızı arabaları istiyorum sizden o zaman. Satıcı bey.
onların değil mi? Onların.
He?
Onların mı da?
Kırmızı arabaları istiyorum. Bak buradaki kırmızı arabalar var ya. Buradaki kırmızı arabaları istiyorum ben.
Değil. Böyle biz taşınacağım ben burada.
Ben bu kırmızı arabaları istiyorum.
Ben burada taşınırım.
Şuradaki sepetin içine koymanızı istiyorum. He?
Taşınacağım ben burada.
Taşınacaksın mı?
Evet.
Ama o sepeti ben kullanmak istiyorum. Buradaki kırmızı arabaları senden almak istiyorum. Niye taşınıyorsunuz siz?
Çünkü
He?
sizin odanıza gidiyoruz.
Bizim odaya mı gideceğiz?
Evet.
Sen su kaynatmaya başladın gibi geliyor bana.
Onu da sizin odanıza baba.
Bu kadar hazırlık yaptık. Boşuna mı yaptık biz bunları? Ama ben çok üzüldüm şimdi bak.
Baba.
Çok üzüldüm ben. O kadar hazırlık yaptık. O kadar müşteri. Ben müşteri oldum. Ben müşteri oldum. Müşteri çıkmayınca ben müşteri oldum.
Baba.
Hı.
Sen benim odamda onları satmayın.
Burası o da küçük ama burası büyük.
O küçük değil baba.
Ha bak yemek saati gelmiş. Hadi. Bay bay yap bakayım bana.
Bye bye. Emine unutmayın.
He, beğenmeyi unutmayın de.
Beğenmeyi unutmayın.
Beni takip edin de. Abone olun bana de.
Emine unutmayın.
Ha, abone olmayı unutmayın.